Gözün iki milyondan fazla çalışan parçası aynı anda çalışmak zorunda. Peki neden, nasıl oluyor bu? Bu soruları soruyor mu acaba materyalist felsefe? Sormuyor ve sordurmuyor. Bilim orada neyin olup bittiğini söylüyor sadece. Nedenini ve nasılını söylemiyor. Yani bir misal olarak verelim. Bir çöl adamına bu devenin boynu neden eğri diye sormuşlar. Öyleler öyle olur diye cevap vermiş. Yani bilimin şu anda bunlara verdiği cevap öyleler öyle olur. Yani ne oluyor? Retinaya düşen ışık elektrik sinyallerine çevrilip beyne gönderilir. E öyleler öyle olur. Bu, bu yani. Ne nedeni var burada ne nasılı var. Ya bu nasıl oluyor demiyor musun? Neden böyle oluyor demiyor musun? Bu nasıl yapılabiliyor demiyor musun? Demiyorsun. Milyarlarca yanlış veya eksik veya zararlı ihtimaller içinde milyarlarca farklı ihtimaller olabilirdi. Yanlış, eksik, zararlı ihtimaller içinde. Öyleler nasıl da tam olmaları gerektiği gibi öyle olduğunu düşünmemek ve bunun makul tek cevabına, hakikatine gözleri kapamak, kulakları tıkamak insana yakışır mı? Göz görmez, bakan görür. Ama İbn Sina diyor ki en ziyade kör görmek istemeyendir. Ondan daha körü yoktur diyor. Adam görmek istemediği zaman yapacak bir şey kalmıyor. Bir basketbol potası düşünüyoruz şimdi. Kamera çekiyor. Atan kişi gözükmüyor. El gözükmüyor. Top gözüküyor. Top havada gidiyor. Delikten giriyor. Bir tane daha atılıyor. Yine giriyor. Bir tane daha atılıyor. Yine. Hepsi isabetli. Yani böyle bir şeyin körlükle, şuursuzlukla, bilinçsizlikle olabileceğine nasıl ihtimal verirsin? Çünkü o topun gidebileceği orada o top hacminde sayısız alan var. O çemberin içindeki o azıcık bir topçuk kadar alana sürekli oraya o düşüyorsa bu görülerek yapılıyordur. Bu şuurluca yapılıyordur. Bunun başka izahı olabilir mi? Bakın koniler sayesinde yedi milyon çeşit rengi görebiliyoruz. Temelde kırmızı, yeşil, mavi ve bunların sayısız bileşenleriyle yedi milyon renk görebiliyoruz. Ne mecburiyetimiz vardı? Rabbimiz bizi beslemek için, hayatta tutmak için bir ota bütün proteini, vitamini, minerali yüklerdi, yedirirdi, hayatta kalırdık. Bize niye bu kadar lezzet veriyor? Niye şu küçücük dil dediğimiz et parçasına bu kadar alıcı tomurcukları, tat tomurcuklarını yerleştirmiş de bizi bu kadar nazik, nazenin lezzetle besliyor? Bunu bir böyle sıkıcı bir iş olmaktan çıkarıyor. Hayatta kalacaksın, ye mecbur otla. O ineğe de tabii ot ayrı bir lezzet, o ayrı mesele de. Yani insana daha hususi ayrı bir nimet, bir lezzet. Bu kadar niçin veriliyor? Bunun avla avcıyla, doğal seleksiyonla, hayatta kalmayla ne alakası var? Hadi bakalım. Mecbur mu bunlara? Ne, ne mecburiyet var? Hangi adaptasyon? Hangi zorlama? Hangi çevre şartları? Bunlar hakikat. Kainatta bu hakikatler var. İşte gözümüzün yedi milyon rengi görmesi mecbur muydu? Siyah beyazla yaşardık yani peki.
Ama çiçeklerin renklerini göremezdik. Oradaki simetrileri, desenleri, o kelebekteki o mükemmel sanatları, süslemeleri göremezdik. Rabbimizi marifetine yol bulmakta zorluk çekerdik, sıkıntı çekerdik. Demek ki bütün bunlar hem Rabbimizin marifetine yol bulmamız için vazife hem de onu sevmemiz içindir. Yani bize Rabbimiz kendisini tanıttırıyor ve sevdiriyor. Tanımamak ve sevmemek için bu kadar direnmek insaniyete bağdaşmıyor. En teknolojik kameralar bile insan gözüne yetişemiyor. Kameralarda da bakın burada belli parçaların isimleri yazılmış. Gözde de bakın kaç tane parçaların isimleri yazılmış. Yani sen bunu tesadüfe veremiyorsan, rastgeleliğe veremiyorsan bunu hiç veremezsin. Doğa yasaları hepsi için geçerli. Bu telefonun parçalarını da doğaya bıraksaydın ve vardı zaten bunun parçaları doğada. Milyarlarca yıl içerisinde akılsızca, şuursuzca bu telefonlar, bu iPhone'lar, Samsung'lar, Huawei'ler bunların piyasaya çıkabiliyor olması lazımdı. Bunlardan daha üstünü göz çıkabiliyorsa aynı doğa yasaları e, bunu da çıkarırdı. Çok daha rahat çıkarırdı. Bütün bu anlatılanların ışığında dikkatlerden kaçmaması gereken bir nokta var. Kameraları düşündüğümüzde aslında siz dünyadaki en iyi ve en gelişmiş kameraya sahipsiniz. Evet, bu kamera gözleriniz. Dünya üzerindeki hiçbir teknoloji sizin gözünüzden daha gelişmiş değil. Northwestern Illinois Üniversitesi'nde çalışan uzmanlar zoom yapabilen göz kamerası geliştirdi. Gece görüşüne de imkan veren kamera biyonik göz teknolojisinde de önemli bir adım olacak. Ama ne yolunda ilerliyorlar? Göz yolunda ilerliyor.
Yeni göz.
Taklit etmeye çalışıyoruz. John Lennox isimli bilim adamı Aramızda Kalsın Tanrı Var kitabının başında hemen ön sözünde şöyle bir ifadesi var. Protein fabrikalarının karmaşıklığı ve hassaslığı ile en ileri insan teknolojisi karşılaştırılsa insan teknolojisi oldukça kaba kalır. Helikopter böceklerine bakarak helikopterleri, kuşlara bakarak uçakları, yunusların sonor sistemlerini takliden deniz altıları yapan insanoğlu gözlere bakarak da kameraları geliştirmeye çalışıyor. Bakın bir dev teleskop. Bunun maksadı farklı, amacı farklı. Zaten devasa bir şey. O yüzden bunu insan gözünden üstün diyebilmek akılsızlıktır. Yani böyle bir şey iddia eden varsa bu çok akılsızca bir iddia olur. yüz on altı sensörlü ve sekiz yüz yetmiş megapiksel bir canavar kamera diye ifade etmişler. Japonya'da yapılmış bu. Fakat sadece kamerası üç metre. Boyu ise sekiz nokta iki metre. Diğer aksamlarıyla birlikte on metreye kadar kabaca bir yüksekliği var ve üç ton ağırlığında. Peki insan gözü beş yüz yetmiş altı megapikseldir. Bilim adamları ağırlığı sadece yedi buçuk gram olan insan gözüne benzer kalitede bir kamera yapmaya çalışmışlardır diye işte biraz önce gösterdiğim kamerayı anlatıyor burada. on metre ve üç ton kıyas götürmez. Bakın şu yapıya, sisteme ve bir de gözün hücrelerin içinde işleyen mikro evrene de dikkat edeceğiz. Onu da unutmayacağız. Oradaki müthiş fabrikaları ve vazifedarların da hep olması gerektiği yerde, olması gerektiği anda mükemmelen çalışmalarını hep hatırlayacağız.
Gözü yapan kim olabilir? Sonsuz ilim sahibi bir sani basir mi? Şuursuz, cahil, gözsüz hayal ürünü evrim mi? Gözün yakıtı, anahtarı olan ışığı, güneşi yapamayan evrim gözü nasıl yapsın? Gözü bir anahtar kilide benzetecek olursak görmemiz için bir anahtara ihtiyaç var. O da nedir? Işıktır, güneştir. Veya bir yakıta ihtiyacı var diye bakacak olursak yine onun yakıtı nedir? Güneştir, ışıktır. Evrim ne üzerinde dönüyordu? Canlılık alemi üzerinde dönüyordu. Peki güneş, güneş sisteminin canlılık alemiyle alakası var mı? Yok. Bak, cansız bir yapı ve bu enerji kaynağına muhtaç bir şeyden bahsediyorsun. Tek başına hiçbir şey ifade etmeyen bir gelişimden bahsediyorsun. Artık bunlar akılla, vicdanla izah edilemeyecek haller maalesef.